Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar her şey sarı videosu çekeceğiz. En son her şey yeşil videosu çektiğim için arkadaşlar böyle ama pembe mi çeksek arkadaşlar? Kararsız kaldım ama bugün sarı yapalım arkadaşlar. Bugün sarı olsun. Kardeşimin en sevdiği renk arkadaşlar sarı ve sarı olsun istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar başlayalım ama sarı petim yok. Acaba <laughs> mavi mi yapsak diye düşünmeye başladım arkadaşlar. Bence ne renk yapalım biliyor musunuz? Bence <laughs> mavi yapalım. Çünkü arkadaşlar hiç mavi denemedim. Ben mavi denemek için sabırsızlanıyorum. O zaman arkadaşlar ben mavi bir ev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben bir evimi mavileştirdim. Merak edersiniz diye şöyle biraz gezdireyim arkadaşlar. Ayarları yeni unutuyordum. Hemen buradan mavi yapalım arkadaşlar. Ayarlarımız bence çok güzel oldu. Burası arkadaşlar böyle mavi. Burası da mavi. Orası da mavi. Arkadaşlar zaten evimizin normal hali. Sadece mavi renkler. Şunların hepsi mavi arkadaşlar. Bu Adopt Me'nin normal mavisi. <laughs> Yani iyiymiş. Burası böyle arkadaşlar. Mavi mavi masmavi diyelim. Aa, şurası kalmış. Onu da hemen bu. Ay, ay evden çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Bir şey oldu bana. Doğa kızıyla kaldık. Bir de daha kıyafetlerimiz kötü arkadaşlar. Bu kıyafetle mi halledeceğiz etrafı? Çok bastırgan bir renk yalnız arkadaşlar. Ben hangi odada unutmuştum? Bu arada mavi bir ağaç arkadaşlar. Az önce ne kadar mantıksızdı. Şurayı unutmuştum arkadaşlar. Bunu da en açık maviden yapalım. Arkadaşlar en açık mavi bana beyaz gibi gözüküyor. Ama aslında beyaz değil. Şimdi arkadaşlar hemen bir neydi? Ha. Mavi kız oldum arkadaşlar. <laughs> Geliyorum. Evet arkadaşlar aynı şekilde bir mavi kız oldum. Mavi şeyler çok olmadığı için arkadaşlar sadece bu şekilde oldum. Ekran gitti. Bir saniye reset çekmeliyim. Şu boyanıyor mu? Hayır, boyanmıyor arkadaşlar. Belki boyansaydı onu güzel yapacaktım. Arkadaşlar mavi bir pet çıkartalım. Masmavi, mavi, mavi, masmavi. Arkadaşlar o değil de petlerden şunu da çıkartabilirim. Bakın. Bu da masmavi. Ama arkadaşlar bu daha çok mavi olduğu için şu an bunu çıkaracağım arkadaşlar. Şarj 10 olduysa bile benim sorunum değil bu bence.
Evet, şimdi çıkalım. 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 Koşalım. Koşalım. Çıkalım. Koşalım. Koşalım. Bunun da arkadaşlar dış görünüşü mavi. Bu evleri gezeceğim ben. Ben bazı evleri gezeceğim. Çok şey yaptığım olmayacak. Pek şey yapmayacağım. Bunun evi mavi değil arkadaşlar. Ama dışı mavi olanları gezeceğiz arkadaşlar. Burasını böyle şekilde siyah yapmış ve sanırım evini baştan düzenlemeye karar vermiş bir arkadaşımız <sighs> oluyor arkadaşlar. Bu mavi mi herhalde? Bu mavi mi mor mu onu anlamadım. Herhalde mavi. Girdik arkadaşlar. Bu daha evini yeni almış. Eşyaları değiştirmiş. Bunlar buradaydı. Aşağıya koymuş. Pek bir şey yapmamış. Yani sadece eşyaların yeri değiştirmiş. Masayı silmiş. Tuvalette zaten normal tuvalet arkadaşlar. Bence güzel. Evet, iyi yapmış. Allah, yine girdim ya. Çık çık çık. Başka mavilik bir ev. Buna baktık. Daha yeni baktık. Şurada bir tane ev var arkadaşlar. Hemen biz gidelim. Petimle birlikte. Soluna Mirana Berat'ten var. Oh, girişte bizim masmavi bir giriş karşılıyor arkadaşlar. Masmavi bir giriş. Masmavi. Ama buralar birazcık değişiyor. Of arkadaşlar, gözüm gitti bir an. Burası sarı mı? Evet, sarı arkadaşlar ama renkleri farklı. Burada böyle herhalde bir arkadaşımız böyle bir dükkan yapmaya çalışmış herhalde. Emin olamadım arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Gene güzel yapmışsın. Sevdim ama bence daha çok çalışmalısın. Yani gene beğendim seninki. Güzeldi. Ama gene de daha çok yapsan daha iyi olurdu. Başka mavi bir ev, başka mavi bir ev. Arkadaşlar şu mavi ev sayılır mı acaba? O mavi mi? Arkadaşlar bakın, şu mavi olarak sayılır mı? Şuradaki acaba? Ya korsan evi de mavi sayılır arkadaşlar. Altı masmavi sonuçta değil mi? Altı masmavi ise olmaz sorun. Hadi bakalım. Bu evi sevebileceğim. <gasps> Uuu, bizi güzel bir şey karşılıyor. Pet odası yazıyor arkadaşlar. Pet odası da iyiymiş. Benimki sus. Duş isteği lazım. Duş yok mu ya? Duş koyar insan. Bir duş koyar insan ama yani. Yemek için çok lezzetli bir yemek. Bunlardan bir sürü alıyorum arkadaşlar. Çantamda dursunlar.
Hep çantamda dursun. Yedek olacak bunlar. Arkadaşlar şöyle bakın kaç tane donatım var. Pizza da yapalım hemen biraz. Bitti. Tekrar yapalım. Bitti. Tekrar yapalım. Bitti. Tekrar yapalım. Bitti arkadaşlar. Bundan da birkaç tane yaptık. Bence güzel. Evet, artık çantamız dop dolu oldu. Parti yerine bakın. Ondan sonra arkadaşlar buradan devam edelim. Böyle bir duş yapmışız. Duş yapmış arkadaşımız. Ay, oturayım. Evet, petimin oturması gerekiyor buraya arkadaşlar. Çünkü onun öyle bir görev gelmişti. Banyoyu bayağı iyi yapmış. İyi süslemiş. Buraya geldiğimizde güzel olmuş mu? Olmuş. Oo, çay var. Ama sadece bardak. Bunlar da acaba nerede çıkıyor? Sadece bardak olarak çıkıyor bunlar arkadaşlar işte. Evet, geri alalım petimizi ve devam edelim. Üçüncü odada kaldık. Üçüncü tarafa geçeceğiz. Aa, üçüncü taraf yok. O zaman buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar çadır. Burayı en çok sevdim. Burası sanırım çocuk odası ve en çok çocuk odasını sevdim. Evet, sonra arkadaşlar sonuncu odamız. Sonuncu odamızda. Wow. Gerçekten wow. Ben bayıldım. Bence çok güzel olmuş. Hatta arkadaşlar petimizin bilgisayar oynayabileceği bir yer bile yapmış. <laughs> Arkadaşımız. Arkadaşlar çıkalım. Bunun yanındaki eve de geçelim arkadaşlar. Hemen çok merak ettim çünkü. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir dakika, ben evin dış rengini değiştirdim mi ki? Herhalde evet. Onu unutmuş olabiliriz arkadaşlar. Bu da masmavi bir dekor yapmış. Ben bayıldım. En uygun ev bize bu herhalde. Masmavi mavi. Bir sürü mavi var arkadaşlar. Bize en uygun ev bu. En güzelini bu yapmış. Bize en uygun evi yapmış çünkü. Buraya bakmıştık arkadaşlar. Buna bayıldım. Küçük bir ev olması hiç sorun değil. Çok güzel yapmış, süslemiş. Önemli olan buydu. Yani bence. Sonra bir bakalım. Şu taraftakilere baktık mı biz? Hayır, bakmadık. Hemen bakalım. Arkadaşlar baktık mı bakmadık da 3 tane daha mavi var. Ve bir sürü mavi evle arkadaşlar karşılaştık şu ana kadar. Ama ben... Evet, geldik arkadaşlar, bu kardeşimiz hiçbir şey yapmamış. Bundan hemen çıktık. Bazıları hiçbir şey yapmamış da olabilir arkadaşlar. O büyük bir sorun olur. Burada da koyu mavili bir arkadaşımız var. Açık koyu fark etmez. Sonuçta bir mavi arkadaşlar. Hemen buna da girdik. Evet. Bu da daha hiçbir şey yapmamış ama Allah Allah bir şeyler yapın yani arkadaşlar. Burada benim Roblox kullanıcı adım <laughs> Patenci Soylu'nu arkadaşlar. Adımı unuttum bir an. Bir an unuttum. Bakın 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 bakın. Bu da boş arkadaşlar. Evet, boş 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 arkadaşlar ve boş. Şimdi evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen tuş düğmesine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bye bye.